Yakaladın mı? Hepsini yakaladın mı? Bir de yakaladın mı? Ya yavaş, camı kıracaksın lan. Arabaya bak da mağazaya vurmasın ya. Yavaş, camı neyi kıracaksın? Ayağımızı da ısırıyor. Aha, ama yakaladın lan.
Azıcık ben de sevebilir miyim?
Abisi sevebilir
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
İbrahim Bey'in kedisi değil mi?
Yok yok, önemli değil. Ben adres veriyorum. Ben fotoğrafçıyım, esnafım. Tamam. Afacan fotoğrafçı, tabii severim. Gelsin benden alsın. Tamam mı? Ya ben vereyim adresi. Ben fotoğrafçıyım ya. Gelsin benden alsın.
Annesi bir çeksene Ebru.